An itibariyle İstanbul'a aslında bir kar soğuğu çöktü diyebiliriz. Sibirya üzerinden Balkanlara inecek olan soğuk hava dalgası yurdumuzda da kar olarak düşecek. Ve İstanbul'da uzun süredir beklenen kar yağışı ne zaman başlayacak sorusuna da Meteoroloji Genel Müdürlüğü bugün itibariyle cevap verdi. Önümüzdeki hafta içi kar yağışı etkili olacak. Hafta sonu da kar var dedi. Cumartesi gününün haritasını paylaştı meteoroloji. Kameraman arkadaşım Başar Uçum şimdi sizlere o haritayı gösterecek. İşte karla karışık bir İstanbul gününe merhaba diyecek cumartesi günü Megakent'te yaşayanlar. Pazar günü ise haritayı meteoroloji güncelledi. Pazar günkü beklenti ise tamamen kar. İstanbul'da Ocak ayının başından itibaren ne zaman yağacak? İşte şimdi yağacak, ha yağdı ha yağacak denilen kar pazar günü itibariyle megakentte etkili olacak. Bazı bölgelerde megakentin bazı kesimlerinde kar kalınlığının 20 santimetreyi bulacağı, hatta ve hatta geçebileceği bile konuşuluyor. Ve bununla ilgili de meteoroloji haritasını yayınladıktan hemen sonra İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Karayolları Genel Müdürlüğü'ne bağlı ekipler kendi sorumluluk sahalarında hazırlıklarını yaptılar ve olası bir ani kar yağışına da İstanbul hazırlandı diyebilirim. Tabii ki çok önemli bir gelişme yaşanacak haftanın başında. 6 Şubat'ı gösterecek takvim yaprakları pazartesi günü olacak ve zil tekrar çalacak. Hangi zilden bahsediyorum? Ders zilinden bahsediyorum efendim. Eğitim öğretim yılı tekrardan başlayacak. Sömestr son bulacak. Kar yağışı İstanbul'da öyle bir etkili olacak ki belki de, belki de diyorum, valilik tatili uzatacak. Çocuklar, minikler aman gelmeyin bugün evde kalın diyecekler. Ertesi günde belki tatil yapacaklar. Şimdi ekranı başında bizi izleyen çocuklar belki de sevinçten çığlıklar atıyorlar ama birçoğunun da üzüldüğünü ben biliyorum. Evlerde sıkıldılar. Sürekli anne baba seni görüyorum, arkadaşımı özledim, öğretmenimi özledim diyorlar. Onlar da okullarına kavuşacakları günü bekliyorlar. En azından benim temennim öyle. Hoş ben öğrenciyken pek de öyle değildim de. Neyse diyelim. Efendim kar yağışı hafta sonu itibariyle İstanbul'da etkili olacak. Özellikle pazar gününden sonra hafta içi de kar yağışını İstanbul hissedecek ve tüm ilçelerde kar yağışı bekleniyor. Bazı yerlerde tekrarlıyorum 20 santimetreyi bulacak kar kalınlığı. Her türlü önlemi Büyükşehir Belediyesi ve Karayolları Genel Müdürlüğü ekipleri almış durumda. Megakent'te meteorolojinin uyarısını son bir kez yaptıktan sonra yayını bitirelim. Yarın yani cumartesi günü karla karışık bir yağmur yağacak İstanbul'a. Tahminler bu yönde. Pazar gününden itibaren de kar bulutları İstanbul'un üzerini kaplayacak. Sömestr tatili uzayacak mı uzamayacak mı? Dört gözle bazıları bekliyor, bazıları da okulun açılmasını bekliyor. Bu gelişmeyi de İstanbul Valiliği pazar günü veya da cumartesi gününden duyuracaktır diye tahmin ediyoruz. Dedikten sonra sözü tekrar size bırakalım. Meltem.